Selamlar arkadaşlar, ben Hande. Steam'deki yeni oyunları keşfetmeye devam ediyoruz. Her gün saat 17'de yeni bir oyun keşfediyoruz YouTube kanalında. Hadi oyunlara bakalım.
Bugün sizlerle Türkçe dil desteği olan bir oyunla birlikteyim. Last Frontier, bir grup sağlık görevlisinin 2. Dünya Savaşı mutantlarıyla savaştığı bir kooperatif korku oyunudur. Oyuncular bir antidot yaratmak için malzemeler toplamak üzere gaz maskesi kullanarak mutasyona uğramış yaratıkları yakmak zorundadırlar. Oyunun playtest versiyonuna gireceğiz. Steam'de de pek yakında olarak gözüküyor çıkış tarihi. Tam olarak ne zaman çıkacağı belli değil. Türkçe dil desteği bulunuyor ilk başta söylediğim gibi. Bakalım hep birlikte oyuna giriş yapıp şöyle bir göz atacağız. Evet, oyuna giriş yaptık şu anda. Türkçe dil desteği gözüküyordu oyunun. Hemen Türkçe'ye ayarlayalım. Türkçe. Oyunun sesi yok gibi yalnız bende. Ana sesi biraz arttırdım. Oynat. Bakalım. Zorluk seviyeleri var. Monster. Karşılaşacağımız monsterlar, zombiler falan. Onlar gözüküyor. Hiçbir şeyi değiştirmeden oyuna başlıyorum.
They're close now. The darkness has swallowed the trenches, and we have only moments left before the inevitable. We are the last line of defense, and the outcome depends on us. Mutants lurk in every shadow, their roar shattering the silence.
Zombileri yani monster canavarları şey yaparak mutasyona uğramışları daha doğrusu.
But now is not the time for hesitation. We must act.
Oyunun açıklamalarında yazıyordu. Dur sizlere okuyayım oradan. Ne yapıyoruz? Savaş alanında kaos yaratan mutantı yok edebilecek panzehir yaratmakmış hedefimiz. Bunu başarmak için de oyuncuların özel bir cihaz kullanarak gerekli panzehir konsantrasyonunu çıkarmak üzere mutasyona uğramış fareleri ve diğer canavarları bir ateşle yakmaları gerekir. Yani bizim onları yakmamız gerekiyormuş. Öyle bir oyun. Yalnız ne kadar karanlık. Çok karanlık. Bu ne? Dinamit. Dinamit ekleyecekmişiz oraya. Oyun ışığını biraz açabiliyor muyum? Seçenekler. Parlaklık. Parlaklığı açalım. Bayağı açalım. Bakayım. Nasıl oldu? Hala karanlık. <laughs> Oyun atmosferi mi karanlık? F. Tamam, fenerimi yaktım. E ile aldım onu. Dinamitleri alıyorum. Dinamitler var. Ki bir tanesini oraya koyacağız bunların. Tamam. Fener varmış en azından.
Dinamiti buraya yerleştirdim. Peki nasıl ateşliyoruz bunu? Bir tane daha mı koymam lazım benim oraya dinamit? İki tane gösteriyor. Peki. 1, 2. Başka dinamit var mı? Var. Bir tane daha koydum. Kaç dinamit koymam lazım benim oraya? Yine gösteriyor. Tek tek alıp koyabiliyorum. Tek tek alıp koyabiliyorum. Peki. Tamam. Kablosu buraya geldi. Nasıl yakacağım seni? Orada bir şey daha mı var? Çakmak var mı burada? Bir. Oyunu hiç bilmiyorum. Hayır, ışığı kapatma. Seni nasıl yakıyoruz peki? Ne ile geri bildirim gönder diyor. Hayır. Burada ölmüş biri var. Dinamiti nasıl yakacağım? <laughs> 2, 1. 1, 2. Tap. Şunu yakar mısın? Yaktık. Tamam. Tamam. Çözdük. Devam ediyorum. Peki şu cesedi de yakmam gerekiyor mu benim? Yakın diyordu çünkü. Cesedi yakıyorum. Bakalım burada da dinamitler falan var ama alamıyorum. Seni ne yapacağız? Seni de mi yakacağım? Evet. Sadece şeyimiz var. Seni de yakıyorum. Tamam. Yan. Tamam. Geçerse yanar mıyım ben de geçerken? Hala yanıyor çünkü orası. Söndü. Tamam. Şu üst taraf sönsün geçelim. Eğilme var mı? Eğilerek geçebilirim. Eğilerek geçtim. Değişik bir oyun. Buraya şey çevirmek için şey bulmamız lazım. Aa, bunları yakmamız lazımmış. Amacımız zaten bunları şey yapmak. Hayır hayır hayır. Geliyor geliyor.
Yandı mı? Yandı mı? Yandığını umuyorum. Buraya o çevirecek o şeyden bulacağız. Burası yeşil bölge gibi. Oraya gitmiyorum. Tıbbi kit. Tıbbi kit aldım. Dinamitler var. Dinamit aldım. Mayın. Tıbbi kiti neden koydukları <laughs> belli oldu. Mayın varmış. H ile mi kendimi iyileştiriyorum? Tamam. Bir eşya taşıyabiliyorum ya. Gerisini atıyor nedense. Bir eşya taşıyabiliyorum. Neden öyle? Yani sadece bir eşya taşıyabiliyorum. Mayınlara dikkat ediyoruz. Oraya dinamit koyacağız. O zaman dinamiti ver bana. Al bunu. Fenerim kapandı. Açılmıyor. Pilim bitti. Neyle? Geri bildirim. Hayır. Ha, fenerim geri açıldı şimdi. Geri gel. Burada bir şifre var. Bu kapının şifresi herhalde. Şimdi benim buraya dinamit koymam lazım. Bir tane daha koydum. Başka dinamit var mı? Aynı yerde bir daha dinamitler çıkıyor çünkü. Şuralarda vardı ama onları alamıyorum. Tıbbi kit. Tamam. Bu kapının şifresi mi? Yo, direkt içeri girebildim ki ben. 5 5 5 1. Düz devam ediyorum bakalım. Dinamit burada buldum. O dinamiti oraya koyacağım. Ortamı biraz ürkütücü. Bir yakamıyorum gene. Bir. <laughs> Ne yaptık, bıraktık mı elimizdekini? Alır mısın eline? Şöyle alıyorsun, tamam. Seni yaktım, kaçıyorum. Tamam, burayı açtık. Şimdi ben hangi yoldan gideceğim ama 3 tane yol var burada. Şuradan bir devam edelim bakalım.
Burası kapalı. Buraya da bir şey bulmam lazım. Mayın var. Bu mayınları uzaktan ateş yapsak patlar mı? Nasıl yapacağız? Fenerim arada kapanıp şey oluyor, açılıyor. Bir tane daha buldum. Sıçan yemi diye bir şey aldım. Dinamit var. Ha, fare orada. Onu nasıl kullanacağız? Yem. Yemi kullan. Nasıl kullanıyorum yemi? Kullanamadım yemi. Yemi şuraya mı takacağım? Orada da bir şey var. İlginç bir oyun, çözeceğiz. Tamam. Mayına basmayalım. Buralara bir şeyler bulmamız lazım. Bu tarafa yol gidiyordu. Burayı patlattık. Ne yapacağız? Kabloları doğru yuvalara mı yerleştirin? Tamam. 3 tane kablo. Şuralara mı takacağım sizi? 1. Böyle taktım. 2, 3. Oldu mu? Kırmızı. Olmadı sanırım. Seni 1'e takmıştım. Tutabilirsem. Sen 2'ye gel. Sen 1'e gel. Sen 3'e gel. Yine kırmızı gözüküyor. Yeşil yanması lazım bence. Ses aldım arkamdan. Sesler alıyorum. Birileri geliyor. Yan tarafımızdalar. Burada. Hayır, hayır. Yan, yan, yan. Kaçtı mı? Hala daha sesler alıyorum. Etrafımdalar ve çok ürkütücü. Neredeler? <laughs> Şu içerideler mi? Buradan sadece bakabiliyorum, geçemiyorum şu an. Seslerini alıyorum. Etrafımdalar. Etrafımdalar. Buraya da bakabiliyorum. Şu an giremiyorum. Burayı deneyeceğiz. Çık bakalım. Sen de çık. Dur. Tutmak çok zor. 1, 2, 3. Yine kırmızı yanıyor. Hedefe sürükleyin. Kapıyı denemedim ama muhtemelen yeşil yanmalı diye düşünüyorum. Dur. <laughs> Bir deneyelim mi kapıyı? Hayır, bakabiliyorum, giremiyorum. Kabloyu seçin ve hedefe sürükleyin. Sırayla yapacağız bunu. Sen gel. Şöyle deneyelim. Dur. Tutar mısın? <laughs> Oldu. Oldu. Elektrik mi çarptı beni az önce? Olmamış. Elektrik çarptı beni. Elektrik çarptı. Şimdi sıradan yapalım mesela. Sıradan 1, 2, 3'ü denemiştim ben. 1, 3, 2'yi deniyorum. 1, 3, 2 olmadı. Peki. Şununla şunu yer değiştirip deniyorum. Şu an birlileri deniyoruz. Gel. Dur. <laughs> Tutamıyorum. Tamam. Olmadı. 1, 3, 2'yi denedik zaten. Tutabilirsek eğer. Sallanma. Sallanma. Gel buraya. Yine elektrik çarptı. Tamam. Burada beni elektrik çarpıyor böyle bir şey yaptığımda. Canım azaldı bu arada benim. Kitler geride kaldı. Elektrik çarptı. 3. Yine elektrik çarptı. Bu gidişle öleceğim ben. Bir can dolduralım mı? Neredeydi can doldurma? Burada var. Tıbbi kit H ile bunu kullanıyorum. Tamamdır. Hayır, bunu al. Onu bırakma hiçbir zaman. Şuna göre mi yapacağız? 3. 5, 5, 1.
3551. Yani o bir şifre mi? 3'ü al. Seni buraya al. Seni buraya al. Olmadı. Sen buraya git. Dur. Sen gel. Elektrik yine beni elektrik çarptı. Şifre müfre bir şeyler yardımcı olabilecek. Yanlış mı yapıyorum? Bir yerde bir şeyler var da ben mi görmüyorum? Doğru yerlere tak. Sen gel buraya, sen buraya gel. Bir kere daha deneyeyim. Gel bakayım. Olmadı. Kapıyı açamadım. Sen gel. Sen de sen yer değiş. Dur dur dur. Sallanma. <laughs> Elektrik çarptı. Yok, canım azalıyor, canım azalıyor. Canım az şu an. Tıbbi kit. Kullan. Tamam, şunu geri alalım. O bize lazım. Alır mısın bunu? Aa, yine geldi. Ay, çok ürkünç. <laughs> Hayır, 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 hayır. Bitti. Ay. Ay. Bizi aldı, nereye götürüyor? Bitti şey, ateş yapamadım. Bizi aldı götürüyor bir yerlere. Öldük. Bitti. <laughs> Evet. Oyun bu şekildeymiş diyelim. Az çok görmüş olduk diyorum. İlginç bir oyun yani. Biraz ürkütücü bir oyun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum sizlere.
YouTube kanalıma abone olmayı, eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna tıklamayı unutmayın.